Evet, şimdi bir tuvalet eğitimi başlangıç günündeyiz. Öyle değil mi? Evet. Şimdi
Anne o bebekleri de ver.
bebeklerimizin tuvaleti gelecek. Sırayla tuvaleti gelen söylesin bize.
Tamam. Kim söyler?
Evet. Kim söyler?
Gökalp bebek söyler.
Gökalp bebeğin tuvaleti mi gelmiş? Çabuk.
Gelmiş.
Çabuk anneciğim onu tuvalete oturttur. Heh. Çabuk.
Dur. Bebeğim.
Sen de o bebeği oturttur tuvaletini. Hadi git.
Tamam.
İkloş sen de oraya oturttur. Heh. Sen de bunu oturttur. Al. Bu yapsın tuvaletini. Al. Al. Heh. Bunu yaptırmayacak mısın? O zaman aslanı al.
Anne bebeğim.
Aslan bebeği al. Tuvaletini yapsın. Tuvaleti gelmiş. Gel. Heh. Heh. Evet anneciğim, Gökalp bebek yaptı mı? Peki büyük tuvaleti mi gelmiş, küçük tuvaleti mi? Kıyafeti mi çıktı?
Küçük tuvaleti.
Giydireyim mi kıyafetini?
Küçük tuvaleti gelmiş.
Çişi gelmiş yani.
Evet.
Yaptı mı çişini? Bir giydireyim bebeğin kıyafetini.
Evet.
Gel.
Çocuğum benim. Anne bunun üstünü giydireyim de.
Hadi gel giydirelim.
Sen şunu bir tut.
Evet tutayım.
Ben giydireyim.
Hadi giydir.
Nasıl giydiriyor?
Bunun bezi de var. Bunun bezini de çıkarmak gerekir artık. Tuvalet eğitimine başladı ya.
Ay çıkartalım.
Hadi çıkar.
Bak bebeğim sen bunun için çiş yaptın.
Ah. Artık. Evet artık tuvalete yapmalısın.
Gördün mü bunu?
Bezinden ayrılıyoruz.
Bak konuşuyor.
Evet. Bezini bırakıyoruz.
Ve
Bu Nilda mıydı adı?
Lila.
Nila. Ha. Nilacığım bezinden dur kıyafetini giydirelim bebeğin. Giydirecek miyiz? Hadi giydirelim.
Dur dur giydirme.
Heh. Kıyafetini.
Bebeğim bak.
Canım bebeğim. Çişini yapma. Ay ağlıyor. Çişi gelmiş olabilir. Onu tuvalete tutmalısın Zümra.
Hayır hayır çişi geldi ya.
Ha.
Tuvalete tutayım onu.
Kız ikisini birden tuvalete nasıl götüreceksin?
Dur şunu ilk gitsin de. Dur gitsin.
Nereye gitsin İkloş ya?
Olaya.
Nereye?
Olaya otursun.
Bu. Ne annem gel. O da bebeklerine çiş yaptırsın, tuvaletini yaptırsın.
Yapma. Yapma.
Ama birlikte oynuyoruz, unuttun mu?
Öyle de gel.
Lütfen. Lütfen ama kızım. Bu konuda uyardım seni daha önce. Sen de ablana dokunup durma.
Abba. Hı. Hangisinin çişini yaptırıyorsun şimdi?
Şunu yaptıracağım.
Yaptır bakalım.
Şurada, şuraya otursun da.
Tamam. İkla oynuyor zaten şu anda. Bultak oynuyor İkla. Aferin İkla sana. Diğer bak Tospik orada. Git Tospik'i de al. Hadi git Tospik'i de al. Tospik'in nerede? Sen çişini yaptır bebeğine. Senin ona bakmana gerek yok. Ben sana dokunmasın diye onu oynatıyorum.
Evet.
Gel yanıma getir. Onları yanıma getir. Burada beraber yapalım. Gel.
Yaptı çocuğum.
Yaptı mı çişini? Poposunu da yıka kızım. Ha, temizle güzelce. Heh, şimdi kıyafetini giydir istersen.
Hayır, hayır. O da olmaz.
Tamam.
O da olmaz.
Hı. Kız düşeceksin, gel. <laughs> Hı.
Tamam.
Evet. O da mı yaptı çişini? Benim de tuvaletim geldi, benim de tuvaletim geldi, benim de, benim de, benim. Tavşanın tuvaleti gelmiş Zümra.
Tavşan, şurana gel.
Çabuk. Sırana geç tavşan, gel, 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 gel. O da dokunsun, o da dokunsun. Senin elinde olmayan bebeğe o dokunabilir.
Onun tuvaletini de bırak.
Tavşan tuvalet yapıyor. İkloş gel bir tanem yanıma. İkra, İkra. İkracığım, Zümracığım bağırmayı kes artık lütfen. Çok rica ediyorum. Artık bağırma. Tamam mı? Kardeşin çok küçük. Anlamıyor şu anda seni.
Bunu.
İkracığım ona dokunma lütfen. O da oyun oynuyor kendince.
Anne şu tuvaleti şundan alsana.
Hı. Bak tuvalete öyle yapılmaz. Çek ayağını. Aferin sana. Bu bir tuvalet. Ayak sokulmaz tuvalete. Tamam mı? Hijyenik değil. Hijyenik değil. Bırak bakalım bunu. Senin mi o? O senin tuvaletin mi?
Bu, o bunun tuvaleti.
Tamam, o onun tuvaleti olsun. Bu bizim tuvaletimiz olsun. Tamam mı? Ya tavşan yaptı çişini. Oh, çok rahatladım. Çok rahatladım. Aferin tavşan sana. Benim de çişim geldi. Benim de çişim geldi. Benim de benim. Ah, Berin bebeğin de çişi gelmiş.
Şuraya gel. Şuraya.
Çabuk bebek. Çabuk Berin bebek. Otur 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 otur. Kıyafetini çıkardın değil mi? Aferin sana. Hadi yap bakalım çişini. Çiş, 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 çiş.
Yaptım. Şimdi bebek nereye yapacak şimdi?
Hangi bebek?
Bu.
Tam o kaldı. Sırasını bekleyecek anneciğim. Sırasını bekleyecek bir tanem.
Elini tutuyorum bunu.
Berin bebek bitti mi çişin? Evet evet bitti. Tamam şimdi popomuzu temizleyelim. Tamam şimdi geçsin bakalım.
Hadi şimdi.
Haydi bakalım. <laughs> İkra.
Tamam benim.
Evet Zümra, senin de geldi mi? Sen de oturmak ister misin buraya?
Hı hı.
Hadi, hadi şimdi sen otur, sen yap bakalım. Oh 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 oh. La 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 la. Sen de <laughs> sen de otur. Ha. Heh. Heh. Sen eminim öğreneceksin zaten ablanla beraber. Ben öyle hissediyorum. <laughs> La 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 la. Bitti mi Zümra?
Bitmedi.
Bitmedi mi daha? Tamam.
Bitti.
Bitti mi? Benim de çişim geldi. Cico Bella.
Dur dur. Gel.
Cico Bella'nın çişi gelmiş. Al. Al oturttur onu oraya. Al.
Bitti mi çişim?
Daha bitmedi, daha bitmedi.
Tamam. Bitti mi?
Bitmedi, bitmedi. Çişim bitmedi benim daha. Biraz uzun sürebilir. Ben tuvalette çok kalıyorum ya. Acaba bir sorunum mu var benim?
Bitti mi?
Bitmedi, bitmedi. Durmadan sorma, yapamıyorum. Konsantre olamıyorum.
Bitti. Bitti de.
Evet bitti şimdi. Bitti, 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 bitti.
Tamam.
Popoyu temizle, popoyu temizle. Aferin sana. Benim de çişim geldi yahu.
Gel.
Gel otur bakalım. Aferin ya.
İşte yapana kadar ben şunu nereye koyayım?
Nereye koy? Buraya koy.
Verebilir misin?
Verebilir misin azıcık ablana? Hadi ver. Aferin benim akıllı kızıma.
Çiş yap.
Heh, tavşan çişini yapıyor. Ha, bitmiş mi? Tamam, kaldır bittiyse. Kaldır tavşanı oradan. Hadi al İkloş onu oradan. Çişi bitmiş.
Dur. Çişi bitmedi daha. Onun gözünü yıkayalım.
Hadi yıka bakalım.
Yıkadım.
<laughs> Aferin sana. Var mı başka çişi gelen?
Var, evet.
Hangisi gelmiş?
Bir şu.
Heh, Cico Bella'nın mı gelmiş?
Hayır.
Hadi. Hadi al bakalım çişini yapsın.
Senin çişin geldi mi?
Hayır, ben az önce yaptım daha çişimi. Gelmedi.
Şunun çişi geldi mi?
Tavşancık, senin çişin geldi mi? Hayır, benim de gelmedi. Ben de yaptım.
Şunun çişi geldi mi?
Ben şimdi kalktım tuvaletten ya. Ben daha yapmayacağım. Senin geldi mi?
Evet.
Hayır mı? Geldi mi?
Gel, gel. Siz de söyleyin geldiğini.
Geldiği zaman söyleyin, tamam mı? Artık bezlenmek ve beze çiş yapmak yok. Tuvalet zamanı. Siz artık büyüdünüz. Anlaştık mı? Evet. Tuvalete yapmak çok eğlenceli.
Çek.
Çok.
Çek.
Çok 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 çok. Tuvalete yapmak çok eğlenceli.
Başardık.
Başardık. Evet, daha bugün ilk günümüz. Başaracağız. Şimdi o zaman sizlere yemek hazırlama zamanı.
Evet.
Hadi kızım, mutfağımıza gidelim.
Bak bu konuşuyor.
Ha, bak konuşuyor Cici Bella. Heh, ver. Ver, ver, ver aşkım benim, ver. Oh, oh. Bir küçücük aslancık varmış. <laughs> Kırlarda koşar, koşar oynarmış. Annesi onu pek çok severmiş. Bir küçücük. Hadi Zümra, bebeklerimize yemek hazırlamaya gidelim mi? Ne dersin bu işe?
Şurada mutfağım.
Evet, hadi mutfağın orada.
Bebek.
Bebek, bebek.
Anne, anne, anne.
Ne? Haydi bakalım. Fırına bir şey mi attın yoksa? Bakayım. Yok fırında bir şey. Ne hazırlayacaksın bugün bebeklerine?
Bebek giyme fırına.
Hı. Izgaramızı şöyle yere koyalım mı? Çalıştıracak mısın? Ne koyalım buna? Heh. Domates koyalım. Hı. Et koyalım. Heh, gel. Yumurtamız nerede? Yumurta nerede?
Yapma.
Tamam, o da yapsın bir tane. İkinizin beraber. Unuttun mu?
Anne. Onu buraya koyabilirsin.
Bunu mu? Bu oraya sığmaz ki ama bu ızgara dışarıda kullanılır.
Hı hı.
Hop. Dışarıda kullanılır bu. Bu ızgara.
Anne.
Evet kızım.
Şu bebekleri tutsana şu yalamazları.
Yaramazları diğer bebeklerin yanına koyabilirsin anneciğim. Ben sana yardım edeceğim.
Tamam.
Hadi git koy.
Pis yalamazlar sizi.
Yalamazlar sizi. Tuvaletlerini de düzelt istersen. İkra hep dağıtmış.
Tamam.
Tuvaletlerini de düzelt. Tuvaletleri gelince bize söylesinler.
Düzeltin.
Heh.
Bunlar da.
Kenara koy. Kenara koy. Kenara.
Tamam.
Heh. Aferin İkra sana. Sen var ya çok akıllı bir İkra'sın. <laughs> Heh. Bunlar burada pişsin. Bir de böyle uzun çubuklarımız. Bundan bir tane daha vardı. Nerede? Heh. Heh. Hadi bakalım Zümoş. Onu da koy yanına güzelim. Yerdeki tabağımızı da al. Bebeklerimize yemek koyacağız.
Boş.
İkloş. Tamam. Tamam gel sen bırak düzelt, dağıtsın, biz tekrar düzeltiriz, tamam mı? O biraz küçük ya, laf anlamıyor. Evet tamam.
Var.
<laughs> Haydi bakalım benim güzel kızlarım. Heh, doldur İkra.
Çocuğunu getirdim.
Çocuğunu onları bırak anneciğim, onlarla nasıl yemek yapacaksın ki? Onlarla yemek yapamazsın. Hep sana engel olurlar bir tanem. Gel bakayım.
Anne sen şunları tut.
Ben burada tabaklarımızı ayarlayacağım ama.
Anne ben şunu şuraya koyayım da.
Heh. Heh, oraya. Tamam oraya koy. En sevdiğin bebekler bunlar mı oldu şimdi senin?
Evet.
Peki.
Bebekler şunlar.
Evet. Nerede tavalarımız? Bak şuradaki tabakları falan hep getir. Burada bak burada akşam yemeği için ne var içinde bunun? Brokoli var, soğan var, domates, kırmızı biber, sarı biber var. Bunu pişir hadi. Ya fırına koy istersen ya da ocağın üstüne koyabilirsin. Heh, burada da fırına koy.
Hayır, fırına koyacağım.
Burada da kahvaltı için yumurta var, sucuk var. Heh.
Şunu.
Heh. Evet. Hadi aç fırını. Heh. Koy bakalım. Pişsin. <laughs> Hemen pişti mi?
Hayır.
Pişmedi mi daha? Tamam. Oy ızgarada yanarsın sen. Yanarsın bu ızgarada. Lütfen. Burada yumurtamız pişsin. Hadi koy bunları. Koy bunları. Izgaranın üstüne koy. Bunu da koy. Domatesi de koy. Hah, pişti mi? Zümra, bir ses geldi fırından. Pişti mi sence? Pişmiş mi?
İşte. İşte ben.
Ha.
Dıt dıt demiyor bu anne.
Dıt dıt bir kere bir kere dedi ya, bir daha demiyor herhalde. Hı.
Dıt dıt.
Izgaralar da pişti.
Söyle bakayım bir şey. Söylemiyor anne bu. Bir şey söylemiyor.
Izgı. Söylemiyor mu anneciğim? Izga.
Dıt dıt demiyor bu.
Dıt dıt demiyor mu?
Hayır.
Basınca diyor herhalde. Heh, ben de ızgaranın altını kapatıyorum. Heh, pişti bunlar da. Hadi çocukların tabaklarına koyalım. İkloş, İkloş. Hadi koy bu tabağa. Sümoş sen de koy anneciğim.
Tamam. Ben köfte koyayım.
Heh, yumurtayı şöyle tutalım.
Şunu da şöyle.
Evet.
<laughs> La la
Heh.
Hı. Lay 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 lay. Kız hepsini aynı tabağa koymasana.
Ne?
Bir tabağa olur mu? Bir sürü çocuk var orada. Hepsine vereceğiz.
Tamam.
Heh, bunları götür. Heh, bunu da mı oraya? Tamam koyalım hadi. Heh, yumurta dağılmasın. Ay yemek döküldü. Ne olacak şimdi Zümra?
Bir daha yapayım.
Bir daha yap hadi.
Bir şey söyle bakayım. Söylemiyor bir şey.
<laughs> Dıt dıt demiyor.
Dı demiyor.
Tuşuna bas, düğmesine bas belki der.
Demiyor.
Demiyor mu?
Hayır.
Ne yapabiliriz acaba?
Hey bir şey söyle bakayım.
Söyle bakalım mutfak bize.
Söyle.
Güzel, güzel yemekler pişirdik mi bugün?
Söyle.
Söyle.
Söyle. Söylesene lan.
<laughs>
Söylemiyor ki.
Tüh. Neyse artık dakika tutacağız biz.
Ne?
Biz dakika tutacağız artık.
Evet.
Evet, madem o söylemiyor bize yemeğin pişip pişmediğini, o zaman biz sürekli fırına bakacağız, tamam mı? Yemeğimiz yanmasın. Kız yemeklerimize basma. Bunu çocuklara vereceğiz biz. Hı. Hadi bakalım. He, onu koy fırına. Çocuklar bak acıkmışlar, ağlıyorlar. Bunları götür onlara.
Ağlamayın.
Hadi götür.
Hayır ağlamayın çocuklar.
Ne oldu? Hadi al götür bunları. Ay.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz tabii ya. Hadi. Hadi götür tabaklarını. 3 tane tabak var orada.
Ben
Olmayan beraber yesin. 4 kişiler orada. Hı.
dört kişileri istemiyorum.
4 kişileri istemiyor musun?
Gelme yanıma.
İknoş nereye girmeye çalışıyorsun bir tanem? Nereye girmeye çalışıyorsun annem? Hadi götür. Hadi götürsene kızım.
Götüremem ben.
İkloş hadi sen götür bunu. Oradaki sarı tavşana götür hadi. Hadi kalk götür. Sarı tavşan yesin onu. Hadi bakalım anneciğim. Bak orada orada. Beni görüyor musun? Ha, abla değil bak oradaki tavşanlar yiyecek. Duydun mu beni? İkra. Hı. Senin buradaki bebeklerine verelim biz de.
Tamam.
Ne yesin bunlar?
O emzikli bebek. Emziğimi çıkartayım.
Hı hı, yemek yemesi için çıkarması lazım. Ne yemek istiyormuş? Sor bakalım bebeklerine.
Sen ne yemek istiyorsun? Söyle bakayım.
Hı. Açını yerim senin. Açını yerim senin. Aha bak pişti galiba.
Efendim.
Dur, dur İkroş korkma.
Tamam tamam.
Kardeşini... Tam sakin ol Zümra. Kardeşini de korkuttun bir tanem. Hep bardakları da döktün. Heh.
İstediğin bir şey var mı?
Hı.
Bak konuştu dedi.
Evet. Hadi bakalım.
Sen de
Al Gökalp bebek. Bu senin tabağın. Heh. Al Nilda bebek. Bu da senin tabağın. Hadi bakalım yiyin.
Lila o Lila.
Nila. Öyle mi?
Hı?
Nila. Ha. Tamam.
Lila. Lila ben size yedireyim mi?
Yedil yedil.
Tamam. Şey kaşık nerede?
Kaşık hemen vereyim ben sana. Kaşık.
Olur mu benim? Elimi de her zaman yıkarım.
Hı. Bakalım. Çatal olur mu?
Ne?
Çatal olur mu?
Şeker nerede?
Heh, kaşık da buldum. Al.
Şıkır mı? Ver.
Kaşık bu. Çatal da var istersen. Bıçak da var istersen. Al.
Al bakalım.
Al.
Dur emdiğimi
Ne oldu anneciğim? Gel sana da vereyim. Gel gel. İkloş bak burada bir sürü var. Al çatal. Bıçak. Ay. Ay ağlama tamam anne sana doyuruyor doyuruyor seni. Ağlama.
yiyin tamam mı? Evet.
Zümracığım ben de bir bardak çay alabilir miyim?
Tamam. Şu dur.
Heh, şurada bardak var.
Bardak çay ver.
Şuradaki bardağı alabilirim.
Al bakalım.
Oh, dur açayım. Sen koy geliyorum. Kapı çaldı bir bakayım. Kim o? Kim o?
Şimdi güzelce ben.
Ha, sen gel kuşum.
Günaydın.
Aşağıdan çaldılar sandım duydum.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Çocuklarla oynuyorum.
Çocuklar.
Gel.
Ne yapıyorsun?
Hı?
Bir bak, bir bak.
Alper abla mı gel? Bir bak Alper ablası ya mutfak.
Oynuyorsun.
Bak.
Oo.
Bebekleri de var.
Şimdi güzel güzel yemek yapar mısın?
<laughs>
Bize kahvaltı hazırlasan ya.
Peki bugünlük bu kadar Zümra. Hadi görüşmek üzere de bakalım. Hadi el salla. Başka bir oyunda görüşmek üzere.